Günaydın. Bugün başlıktan da anlayacağınız üzere bir hapishaneye gidiyoruz. Burası bin sekiz yüzlü yıllarda yapılmış ve bir ay öncesinde boşaltılmış durumundan dolayı projemiz için orayı restore edeceğiz ve oraya gidiyoruz. Bu videonun çoğunluğu Fransızca olacak çünkü arkadaşımla gidiyorum ve Fransızca konuşuyoruz yani. Bu kadar. Tu veux dire quelque chose?
Hello.
<laughs> Evet arkadaşlar, şu an durduk. Hem arabayı şarj edeceğiz hem de şu an hapishane on beş dakikalık bir mesafedeyiz. Daha vaktimiz var, bir şeyler yiyeceğiz. On est où là? En Normandie?
Ouais.
Okay. Evet, benzin istasyonundayız şu an. Atıştırmalık bir şeyler alacağız. Ay, uykum geldi ya. Dümdüz yol arkadaşlar. Valla çok uzun sürdü beklediğimden. Yani beklediğimden uzun falan sürmedi aslında da. Kullanmadığım arabada birazcık uykum geliyor tabii doğal olarak. İlk defa Fransa'da bir benzin istasyonuna girdim. Aynı. Bir fark var mı? Yok. Ay, şuradan bir kahve, bir sandviç, bir şey alalım ya. Lütfen. Çok güzel gözüken makarnalar vardı ama diyette olduğum için sandviç almayı tercih ettim. Biraz fazla basmış. İşler Nan'ın yediği de şöyle bir makarna. Carbonara galiba.
Ok, on n'a on n'a pas besoin de s'arrêter.
Euh, ouais. Il nous reste quinze minutes de route, n'est-ce pas?
Est-ce
Gidiyoruz. Ouais, c'est vraiment la prison là. Oh.
Il y a un mois, il y avait encore, euh, il y avait encore des. Euh,
Hapishanenin önündeyiz şu anda. Bizimle birlikte bekleyen insanlar da var. O insanlar, dediğim gibi hapishane şu anda satışta ve o insanlar aslında potansiyelini görmek için. Çünkü hani ihalesi olacak ve bunun için geziyorlar. Bir tek öğrenci olarak biz geziyoruz burayı. Kapıda iki tane müzik kutusu var. Birisi e, şeyi çalıyor. Hatırlamıyorum ne olduğunu. Şuraya bir videosunu koyuyorum. İnsan gelmeye başladı galiba. Kalabalık bir tur olacak bizim için. Allah, çok heyecanlıyım şaka maka. Hapishaneye geldim yani. Giriyoruz. Önce binanın dışını gezdiriyorlar. Bakın. Dediğim gibi önce dış avluyu gezdiriyor bize böyle bir... Quoi? Euh, ici c'est quoi?
C'est ça qu'il faut garder. C'est une stèle euh, de commémoration pour les décédés, le six juin quarante-quatre.
Hmm. Ok.
Et ça a été fait par les prisonniers.
Ah, c'est beau quand même.
Oui. Et il faut le garder. Tu peux pas, tu peux pas le détruire.
Ok. Ok.
İşte burada az mı voltalar atıldı. Öyle düşünün. Est-ce que les prisonniers peuvent sortir ici pour se balader?
Je vais demander.
Ok.
À l'intérieur, c'est sûr. Au niveau des prix, c'est sûr. Mais là, je pense que c'est plus pour les, le personnel.
Ah ouais, peut-être.
Ouais, je vais demander.
Bu gördüğünüz kadınların, kadınlar için yapılan ee, yeni bina yapmışlar kadınlar için. C'est, c'est pour les femmes, n'est-ce pas? Şimdi oraya gidiyoruz.
On fait le premier où on a aménagé il y a une, une vingtaine d'années.
Ölçü alıyoruz bir yandan da. Burası e, daha çok idari işlerin kaldığı yer. Burada mahkumlar kalmıyor. Bürolar falan var burada. Kadınların kısmı bitti. Şimdi ana binaya doğru geçeceğiz. Gidiyoruz. Çok karanlık. Neyse d'attente. Bakın burası bekleme alanıymış. Peki kapkaranlık bir yer arkadaşlar. Şimdi o yere geliyoruz. Devam ediyoruz. Gelin bir hücreye girelim o zaman. Giriliyor mu bunlar acaba? Geliyor. Bu şekilde. Yani en azından bir camları var diyorum.
Renk seçimi berbat. Ama belki bir noktada kullanırız diye duvarları falan da çekiyorum. Dediğim gibi biz burayı renove etme projesi yapacağız. Aslında bitirme projesi için ondan da bir bahsetmiş olayım. Ama çevreye bakın ya.
On va monter dans une cellule.
Yeah. C'est incroyable ça. Gardien. Yani inanılmaz bir deneyim olduğunu düşünüyorum şu an. Ee,
Juste mesurer l'épaisseur du...
c'est quoi? La dalle? Seize. Üçüncü kata çıkıyoruz. On peut voir l'extérieur.
Ouais.
Mais c'est triste. Dışarıyı görebiliyor ama yani.
Là, on va voir. C'est un indice.
On va changer tout.
Ok.
Et ici, c'est pour les gardiens, non?
Exactement.
Ouais. Hmm? Je vais prendre des belles photos.
Ouais. On avait demandé hier.
Et c'est pour ne pas tomber.
Anti-suicide.
Mais pourquoi il n'y a pas de l'autre côté? Je sais pas. Ya biraz saçma buldum. <laughs> Bir tık saçma buldum. Ee, şimdi şeye gideceğiz. Şapel varmış. Şuradan da bir bakmak istiyorum. On descend par là? Ouais. Il faut qu'on descende. Yani nedense burada yaşasam üzülmem gibi. Hoşuma gitti. Hiç normal değil. Hiç normal değil hem de.
Ils étaient enfermés euh, individuellement dans les box pour assister à la messe. Il faut imaginer les box de Strasbourg.
Şapel'deyiz şu an.
Il y a lieu là. Donc, on est, euh, alors, il y a les escaliers sur les côtés,
İnanılmaz kötü kokuyor. Il y a quoi? On peut?
Parce que les, les cellules, d'habitude, elles sont comme ça.
Ah ouais. Arkadaşlar gerçekten bayıldım ya.
Même tes parents, ils veulent travailler avec nous.
Ouais, c'est vrai. Hı. Buralar biraz karanlık. Size böyle ışık tutarak birazcık da video çekmeliyim. Aa, mutfak burası galiba, aynen. C'est le cuisine.
Mais c'est sûr, il a, il a raison. Tu sais pourquoi il y a des piliers en haut?
Hı? Turumuz bitti arkadaşlar. Bir kez daha şu meydana geldik ve çıkıyoruz.
Ouais.
Evet.
Moi, tu dis au revoir.
Je, je vais rester ici.
On va faire un appartement exactement et puis euh, et ce sera le luxe.
Ouais. Vraiment çok güzel bir deneyimdi benim için. Açıkçası çok heyecanlı bir deneyimdi. İçerisi dışarıdan daha soğuk mu? Yani. Allah. Bayıldım. Son bir kez. Üstümde bir yorgunluk var, yol yorgunluğu. Her neyse, umarım video hoşunuza gitmiştir. Benim bence çok enteresan bir içerikti bu.
Now connected to Bikayi.
Yani bir daha gitmeyeceğim bir yer ve bilmiyorum, inanılmaz bir deneyimdi benim için de açıkçası. Çünkü yani bir daha hapishaneye nerede gideceğim? Niye gideceğim? Umarım video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.